Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd, değerli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanımızın Fetvalar adlı kitabından devam ediyoruz. 55. soruda kaldık. Sorumuz şu: Kulak akıntısı abdesti bozar mı? Bir ağrı ve sızı olmaksızın kulaktan, göbek ve gözden çıkan akıntı abdesti bozmaz. Ancak akıntı ağrı ve sızıyla çıkarsa Hanefilere göre abdest bozulur. Zira ağrı yaranın varlığına delildir. Yaradan akan sıvı da abdesti bozar. Şafii mezhebine göre ise abdest sadece ön ve arkadan çıkan şeylerle bozulur. Bunların dışındaki yerlerden gelen sıvılar abdesti bozmaz. 56. soru. Tenha ve benzeri bağırsak kurtları abdesti bozar mı? Tenya ve benzeri bağırsak kurtları abdesti bozar mı? Vücuttan çıkan her türlü kan, irin, akıntı, önden ve arkadan çıkan her şey abdesti bozar. Aynı şekilde anüsten, makattan çıkan tenya ve benzeri kurtlar da abdesti bozar. Çünkü bunlar necaset mahalli olan yerden çıkmaktadırlar. 57. soru. Kusmak abdesti bozar mı? Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem'in kusmaktan dolayı abdest aldığı rivayet edilmiştir. Ancak bunun ağız dolusu olması gerekir. Ağız dolusu kusulan şey ister yemek, ister safra, ister kan olsun abdesti bozar. Balgam ise tükürük hükmünde olup abdesti bozmaz. Ağız dolusu sayılmanın ölçüsü gelen kusmun zorlanmadan tutulmayacak bir durumda olmasıdır. Bulunduğu ortamı değiştirmeden birden fazla kusma halinde toplamı ağız dolusu olan kusmukla da abdest bozulur. Şafilere göre ise kusmakla abdest bozulmaz. 58. soru. Trombosit vermek abdesti bozar mı? Trombosit kan içinde bulunan ve kanın pıhtılaşmasını sağlayarak kanamayı durduran hücrelerdir. Halk arasında beyaz kan olarak da bilinmektedir. Trombosit iki şekilde elde edilir. A. Normal kan verme yöntemiyle. Bu yöntemle normal kan vermek söz konusu olduğu için abdest bozulur. B. Aferez cihazı ile. Bu yöntemle aferez cihazı ile gönüllünün bir kolundan kan alınır, içindeki trombositler ayrılarak diğer koldan gönüllüye geri verilir. Bu yöntemle alınan kan her ne kadar diğer koldan aynı kişiye geri verilmekte ise de kanın dışarıya çıkması söz konusu olduğundan aynı şekilde abdest bozulur. Bu hükümler Hanefi mezhebine göredir. Şafilerde ise kan vermekle abdest bozulmaz.
59. soru. Protez, göz ve gözden akan iltihap abdesti bozar mı? Abdeste gözlerin içinin yıkanmasının gerekmediği konusunda alimler ittifak etmiştir. Bundan dolayı göze takılan protezler abdeste mani değildir. Göze takılan protezin kendisi abdeste mani olmadığı gibi gözden gözyaşı gibi dinen temiz olan bir şeyin çıkmasına sebep olması durumunda da abdest bozulmaz. Hadiste gözyaşından ve burun akıntısından dolayı abdest gerekmez buyurulmuştur. Ancak gözden dinen necis sayılan kan, irin ve iltihap gibi şeylerin çıkmasıyla Hanefi mezhebine göre abdest bozulur. Şafii mezhebine göre ise ön ve arkadan çıkanlar hariç vücudun diğer yerlerinden çıkan şeylerden dolayı abdest bozulmadığı için gözden akan iltihap, kan ve benzeri sıvılar da abdesti bozmaz. 60. soru. Periton diyalizine giren hastanın abdesti bozulur mu? Periton diyalizi böbrek yetmezliği hastalığında kullanılan bir tedavi yöntemidir. Bu yöntemle karın boşluğuna bir kateter yerleştirilir. Bu kateterden verilen diyaliz sıvıları ile karın boşluğu doldurulur. Karın zarı bir filtre görevi görür. Kandaki zararlı madde ve fazla sıvılar karın boşluğundaki sıvıya geçer. Bu sıvının boşaltılmasıyla vücutta biriken fazla sıvı ve zehirli maddeler vücuttan atılır. Yukarıda izah edildiği şekliyle periton diyalizi uygulanan böbrek hastalığının karın boşluğuna verilen ve daha sonra dışarı atılan sıvılar vücuttaki dinen pis sayılan bir nesnenin dışarıya çıkması hükmündedir. Bu itibarla idrardan korunmak hususunda gösterilen titizliğin bu su için de göstermesi gerekir. Mezkur sıvının anlatıldığı şekilde vücut dışına çıkışı veya çıkarılışı normal hallerde vücuttan dışarı çıkan dinen pis bir maddede olduğu gibi abdesti bozar. Elbiseye veya bedene bulaşması halinde de bu kısmın yıkanması gerekir. 61. soru. Ağız ve burun ameliyatı olan bir kimse nasıl abdest alır? Abdeste mazmaza ve istinşakın ağza ve buruna su vermenin hükmü alimler arasında tartışmalıdır. Bunun sebebi ağız ve burnun yıkanması farz olan yüzden olup olmadığı konusunda ihtilaflıdır. Hanefi, Şafii ve Malikilerin içerisinde bulunduğu cumhura göre ağza ve buruna su vermek abdestin sünnetlerindendir. Hanbelilere göre ise hem abdest hem gusülde ağza ve buruna su vermek farzdır. Bu konuda cumhurun delilleri daha kuvvetli ve isabetlidir. Buna göre abdestte ağzın ve burnun yıkanması sünnet olduğundan abdest esnasında bir hastalıktan veya ameliyattan dolayı veya sebepsiz olarak ağza ve buruna su vermeyi terk eden kimsenin bu davranışı abdestin geçerliliğine engel olmaz.
62. soru. Hanefi mezhebine mensup bir kimsenin bir yeri kanarsa abdest konusunda Şafii mezhebini taklit edebilir mi? Herhangi bir yeri kanayan Hanefi mezhebine mensup bir kişinin abdest almada zorluk yaşama, cuma, cenaze ve bayram namazlarına yetişememe gibi endişelerle Şafii mezhebini taklit etmesinde bir sakınca yoktur. Zira mezhepler arasında ihtilaf olan konularda belli bir mezhebe bağlı kalmak zorunlu olmayıp mazerete binaen başka bir mezhebin görüşüyle amel edilebilir. 63. Üçüncü soru. Abdest alabileceği uygun bir ortam bulamayan kadın teyemmüm ederek namazını kılabilir mi? Kadın abdest alırken yabancılar tarafından görülmesi haram olan yerlere açılacaksa kendisi hükmen suyu kullanmaktan aciz kabul edilir ve teyemmüm ederek namazını kılar. Ancak bu durumdaki bir kadın namaz vaktinin sonuna kadar abdest alabileceği uygun ortam bekler. Eğer vaktin çıkacağından endişe ederse teyemmüm ederek namazını kılar.